MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Mısır Cumhurbaşkanı Sisi'nin Libya'da Sirte kırmızı çizgimizdir sözlerini yorumladı. Sağduyu çağrısı yaparak provokasyonlara gelme uyarısında bulundu. Libya ve Suriye'deki faaliyetleri için Fransa'ya da yüklenen Bahçeli, Fransa samimi ve dürüst değil dedi.
MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli dış politikadaki gelişmelere ilişkin açıklamalarda bulundu. Bahçeli, Mısır Cumhurbaşkanı Sisi'nin Sirte kırmızı çizgimizdir açıklaması için Sisi'ye sağduyu ve provokasyonlara gelmeme çağrısı yaptı. Bu açıklamaların siyasi çözüm arayışlarını riske attığını söyledi.
Temennimiz Sisi'nin akılcı, sorumlu ve sağduyulu siyaset takibiyle birlikte provokasyonlara ve dış telkinlere kapalı durmasıdır. Böyle olduğu takdirde bölgesel huzur ve barış çabaları ivme kazanacak. Hariçten gazel okuyan fırsatçı odaklar dışlanıp kaybedeceklerdir.
Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan yönetimini hedef alan Bahçeli, Türkiye'nin vakalarını yanlışa yormaları, Hafter'in tetikçiliğini yapacak kadar gerçeklerden kopmaları ahlaki tutum sayılmayacaktır dedi. Bahçeli, Fransa'nın Libya ve Suriye'deki tutumunu da samimi ve dürüst değil diyerek eleştirdi ve gemisinin Türkiye tarafından taciz edildiği iddiaları için Fransa'nın Libya ve Suriye'deki karanlık ilişkilerini maskeleme arayışı olarak yorumladı.
Fransa'nın son günlerde şımarması, şuur kaybına uğraması, Libya'dan Suriye'ye kadar her taşın altından tuzaklanmış patlayıcı gibi çıkması dikkatle takibi yapılması gereken bir tahriktir.
Pençe operasyonuyla Hafter'in Türk mührünün vurulduğunu söyleyen MHP lideri, Suriye Kürt Ulusal Konseyi ve Kürt Ulusal Birliği partilerinin birleşmeye dönük olarak açıklaması için de Türkiye bu kepazeliği affetmeyecek, bu ihanete izin vermeyecektir sözlerini kullandı.